Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz kırk sıra sayılı kanun teklifinin yirmi birinci maddesi üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, sözlerime başlamadan önce bir kez daha dikkat çekmek isterim ki, gözümüze uzak ama gönlümüze yakın soydaşımız Doğu Türkistan'dan yükselen çığlıklarla yüreğimiz yanmaya devam etmektedir. yüz elli yıldır Doğu Türkistan'da bir millet kan ağlarken bütün dünya kör, sağır, dilsiz bir şekilde bu hayasız ve alçakça zulmü seyretmektedir. Bu vahşet basın yayın organlarının ilgisini çekmemekte, Türkistan'ın çığlığı bir türlü duyulamamaktadır. Filistin'den Arakan'a Müslüman dünyanın liderliğini oynayan iktidar, akan kan Türk'ün olunca sessiz ve etkisiz bir politika izlemektedir. Bu kürsüden tekrar çağrıda bulunuyorum. Uygur Türklerin acılarının son bulması için başta Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olmak üzere Birleşmiş Milletler ivedilikle harekete geçmelidir.